Merhaba, 23 yaşındayım ve kız arkadaşım 22 yaşında. Bir senedir beraberiz. Her şey çok güzel giderken son zamanlarda kız arkadaşımın bana olan heyecanında ve cinsellikte gözle görülür bir azalma oldu. Uzun süredir sizi takip ediyorum ama bunun bir nedenini bulamadım. Buna sebep olabilecek nedeni bulursan çaktırmadan düzeltirsin ama sebebi bilsen de bilmesen de, bulup düzelsen de düzeltmesen de ona ulaşma sıklığını ve ilgini onun bir tık altına çekmen gerekiyor. Şimdi kızın sana ilgisi azalmışsa daha fazla ilgi göstermek genellikle ilgisini daha da azaltır. Bunun istisnası eğer ilgi azalması senin bariz bir şekilde ilgisizliğinden dolayı değilse. Ayrıca uzun süredir beraber olduğunuz için kadın seni artık nasıl olsa elinin altında görüyor da olabilir. Buna uzun süreli ilişkilerde birçok insan düşüyor maalesef. Karşı tarafın bir yanlışı olmasa da düşüyor. Genelde de terk edilince uyanıyorlar ama onlardan ilginizi çekerseniz o zaman da uyanabilirler. Dediğim gibi ona ulaşma sıklığını ve ilgini onun bir tık altına çekmen gerekiyor. Ama bu trip atacaksın ya da soğuk davranacaksın anlamına gelmiyor. Yani ondan daha az mesaj başlatacaksın, daha az seks başlatacaksın, daha az sarılacaksın, bu tür şeyler. Ama normal davranacaksın onun haricinde. Ve eğer sen ondan bir tık az ulaşıyorsan veya seks başlatıyorsan hemen hemen hiç görüşmemeye ya da seks yapmamaya başlarsanız da korkmayacaksın. Çoğu insan zaten bu noktaya gelmekten de korktuğundan daha fazla ulaşmaya ve ilgi göstermeye başlıyor. Ama sen biraz az uğraşıyorsun diye bu noktaya geliyorsanız öyle kopmuş kişiye daha fazla ilgi göstermeniz işleri daha iyi hale getirmez. Daha hızlı şekilde daha kötü hale getirir. Ben de onun azalan ilgisine azalan ilgiyle cevap verdim. Evet, doğru olanı yapmışsın. Tabii ki bir şey demedim. Tamam, güzel. Daha az ulaştım, seks başlatmadım ama normal davrandım. Onunla geçirmediğim zamanları daha da arttırarak ona kendi başına kalacak ve beni özleyecek boşluğu verdim. Güzel. Fakat buluşmalarımızda tripli olmaya başladı. Yani bu da beklenir bir durum. Senin ilginin azaldığını fark ettiyse sinir ve rahatsızlık yaratmaya başlar bu. Eğer tamamen umursamaz bir durumda değilse o anda. Çünkü bazen tamamen kafa ilişkiden gitmiş oluyor, umurunda bile olmuyor ama genellikle böyle bir triple karşılaşabilirsin. Ona bu aralar biraz sinirli görünüyorsun, neyin var, bir şey mi yaşadın diye sordum. Bunu sorman da normal. Fakat burada bir uyarı yapayım. Çoğu erkek burada soruyu neyin var, benimle mi ilgili, bana mı kızgınsın gibi bu şekilde soruyor. Bu şekilde sormayın. Sizinle ilgili gibi sormayın. İşte mi sorun var der gibi sorun. Ona yeterince ulaşmıyormuşum. Vay. Gün içinde daha az konuştuğumuzdan şikayet etti. Bu kadar az konuşmamız sence normal mi diye sordu.
Şimdi burada yapman gereken şey, eğer yeterince iletişim kurmadığımızı düşünüyorsan sen neden biraz daha fazla ulaşmıyorsun diyerek topu ona atmak. Sonuçta sen ulaşmayı kesmedin. Onun sadece bir tık altına indin. Onun sadece bir tık altına inmek yeterince görüşmemenize neden oluyor. Yani şöyle devam edebilirsin. Aslına bakarsan son zamanlarda buluşmayı da çok istiyor gibi görünmüyorsun diyebilirsin. Ben de seni pek istekli görmeyince belki işi gücü vardır diye çok rahatsız etmiyorum diyebilirsin mesela. Şimdi burada senden şikayet ediyor ama aslen onun daha ilgisiz ve daha az ulaşmaya başlayan taraf olduğunu unutma. Burada kız da biliyor ve sorumluluğu almak ya da paylaşmak yerine sanki senin suçunmuş gibi davranmaya çalışıyor. Birbirimizi yeterince aramıyoruz, yeterince görüşmüyoruz demiyor dikkat edersen. Sen bana yeterince ulaşmıyorsun diyor. Şimdi burada bir hatırlatma yapmam gerekiyor. Burada erkek olarak ilişkinin lideri olduğunuz için hak sanrılı davranmaya başlayıp böyle erkeksin yapacaksın moduna girmediği sürece sorumluluğu sizin kucağınıza atması da anormal değil aslında. Topu sana attı diye kavga çıkarmanın ya da topu sana atmasını otomatikman arıza olarak görmenin bir manası yok. Burada normal veya ilişki içinde kalmak isteyen kadın senin sakin bir şekilde başlattığın bu konuşmaya eşlik eder abi. Ve sorun neyse çözersiniz. Sorunlu ya da zaten ilişkiden çıkmak için bahane arayan kadın da sorunu ısrarla büyütür. Ve senin suçunmuş gibi büyütebilir. Şimdi burada yapabileceğin en büyük hata onun ilgisi aynı düşük seviyede kalırken bu yakınma sonrası kıza çok daha fazla ulaşmaya başlamak ve daha fazla ilgi göstermek. Sen ne yaptın bakalım? Bana bunu söyledikten sonra daha dikkatli olacağımı söyledim. Abicim niye suçu üstüne aldın? Senden kaynaklanmıyor ki bu. Az önce söylediğim gibi konuşacaktın. Ve ben ona daha fazla ulaşmaya başladım. Ama ilgi seviyesi gram artmadığı gibi daha da azaldı. Oo, neden acaba? Çok ilginç ya. Şimdi sen neden kendini geri çektiğini tamamen unutup olayı sanki normal bir iletişim hızından sen birden iletişimi azaltmışsın noktasına getirdin. Kız seni suçladı, sen de o suçu omuzlarına aldın. Yani eğer gerçekten öyle olsaydı bu konfor testi olurdu. Durduk yere ilgin azalmış olsaydı. İlgini arttırmak kızın ilgisini de arttırırdı o zaman. Ama durum o değil ki. Ya durum muhtemelen sen farkında olmasan da kızdan hızlı gitmen ve yavaşlaman gerekirken tek şikayette geri vites yaptın. Eski haline döndün. Yani kızın zaten soğumasını sağlayan hale döndün ve daha da soğuyor zaten gördüğün gibi. Şimdi burada kadının iyi bir şekilde sizi yönlendireceğini falan düşünmeyin. Kendisinin de kafası karışık muhtemelen. Bir yandan ilgisi azalıyor, bir yandan daha fazla ilgi istiyor. Ama bu ilgi verdiğiniz zaman o ilgisinin artacağı anlamına gelmiyor. Sadece ilgi istiyor anlamına geliyor. İlginin kendi ilgisine, yani fazla ilginin kendi ilgisini azalttığının farkında olmayabilir. Kadınlar genellikle kendilerine neyin çekici geldiğinin pek farkında olmuyorlar zaten. Ortalıkta gezen popüler kültür dolmalarını onlar da yiyorlar. Bana ilgi göstereceksin, bana çiçek alacaksın, çiçek almıyorsan, ilgi göstermiyorsan, zart etmiyorsan, zurt etmiyorsan, beni sevmiyorsun falan. Buna onlar da kapılıyorlar ama bunları yaptığınız zaman kadın devreleri maalesef hata veriyor. Yani size soğumaya başlıyor.
İlgisi bana ulaşması seks azaldı dediğim zamanlardan daha da fazla azaldı. Ne yapacağımı şaşırdım. Şimdi ilgimi geri çeksem mi yoksa daha fazla ilgi göstersem mi? Nasıl devam etsem? Valla ilgini arttırdığında ilgisi azaldı. Yani buradan sorunun cevabı çıkıyor aslında. Çıkmıyor mu? Şimdi kıza ne oranda ulaştığını yazmamışsın. Bir senedir berabersiniz. Normalde iki kere o ulaşıyorsa bir kere sen ulaşırsın. İlişkide kadın siz daha fazla ulaşmaya başladınız mı sizden soğumaya başlar. O size 5 ulaşırken siz ona sadece bir kere ulaşırsanız da soğumaya başlar. Yani bunun bir dengesi var. Ama kadınlar bir miktar daha fazla ulaşmaya, ilişkinin tazeleyicisi olmaya yatkınlardır. Ve aslında feminen olan budur. Fazla ulaşmanız feminen olanın sizin olmanıza neden olur. Ve erkekte feminen enerji hiç de çekici değil. En azından heteroseksüel bir kadın için hiç çekici değil. Bu arada öyle bir iki gün, bilemedim bir hafta fazla ulaşmaktan bahsetmiyorum. Fazla ulaşmanızın standart olmasından bahsediyorum. Yani çünkü bazı düz adamlar iki kere ulaşacak, bir kere sen ulaşacaksın dediğimde abi şu ara hasta çok aramam lazım, bittim ben bittim, ne yapacağım, fazla ulaşmam gerekecek diye saçmalayabiliyor. Ya da bir kere ulaştı abi, ikinci ulaşması olmadığı için 3 gündür görüşmüyoruz falan gibi embesil sorular soruyorlar. Ya uzun vadede standartta 2'ye 1. Arada bir iki kere siz arasınız, bir kere o arar, önemli değil. Kız istedikten sonra fazla ulaşmaya başlaman üzerine kız soğumaya devam ediyor bu arada gördüğün gibi. Şimdi her ne kadar bizi takip ettiğini söylesem ve başında neden oldu bilmiyorum desen de bana sanki daha önceden kız soğumaya başlamadan önce senin daha fazla ulaşmaya başladığını, peşinden koştuğunu gösteriyor. Farkında değilsin gibi. Kız arkadaşınız ya da karınız olsa bile sizin onu, onun sizden daha fazla sevdiğini hissetmeye başlarsa kendisini geri çekmeye meyillidir. Çünkü bu ona gücün onda olduğunu bildirir ve onu ilişkinin maskülen tarafı olmaya zorlar. Çoğu kadın ilişkide erkek rolü oynamak istemez. Özellikle de partnerlerinin kadın rolü oynamasını hiç istemezler. Şimdi kadınlar hemen hemen ağız birliğiyle edercesine bu söylediklerimi reddedeceklerdir. Ama şunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Heteroseksüel bir kadının bir kadınla ilişki deneyimi sıfırdır. Yani tavsiye almak için tecrübeli ve iyi birer kaynak değiller. Şimdi senin hatan, sen kız yakındığında az önce söylediğim gibi onu eskisi gibi ulaşmaya teşvik etmemek. Düzelme ihtimali o zaman daha yüksekti. Bunu gayet oyuncu bir şekilde de yapabilirdin. Bebeğim beni özlediğin zaman bir mesaj uzaktayım ya. Bu hattı neden istediğin kadar kullanmıyorsun falan gibi gülümseyerek bir şeyler söyleyebilirdiniz. Yani onu teşvik edeceksin sen. Bunu kız arkadaşınıza söylemekten korkmayın arkadaşlar. Eğer kız görece problemsiz bir kızsa ve ilişkiye devam etmek istiyorsa zaten kendisinin size daha az ulaşmaya başladığını, ilgisiz davrandığını bilir ve sorunu çözecek şekilde iletişime girer. Bundan korkmayın bu şekilde iletişime geçmekten.
Daha önce de söylemiştim ama bir daha tekrar edeyim. Eğer benim tavsiyelerimi dinlerseniz normalde devam edebilecek bazı ilişkilerin bitmesine neden olursunuz. Size daha az ilgisi olan, buna rağmen topu size atmaya çalışan kıza bu gerçeği sakince söylediğinizde, gösterdiğinizde kız sorunları olan bir kızsa ya da sizi o kadar da istemiyorsa artık bir süre daha sürebilecek bir ilişkinin bitmesine sebep olabilirsiniz. Bu kötü bir şey değil ama buraya ne olursa olsun bu ilişkiyi olabildiğince uzun sürsün kafasıyla gelip tavsiye alanlara bunu söyleyeyim, yani bunun bilincinde olsunlar. Örneğin sizden çok hoşlanmayan ama yalnız kalmaktan da korkan bir kadın arzu yok, farkını zamanınla, ilginle, kaynaklarla ödeyeceksin lan moduna girebilir. Bu şekilde sizinle devam ediyor olabilir. Eğer benim tavsiyelerimi dinlerseniz bu ilişki biter. İlişki devam etsin istiyorsanız kadın sizi terk edecek gücü ya da alternatifi bulana kadar öderim, çile çekerim, yeter ki sürsün diyorsanız tavsiyeleri dinlemeyin arkadaşlar. Arkadaş çilesini şöyle haykırmış. İlgimi arttırsam da soğuyor, ilgimi azaltsam da ne yapmalıyım? Kafam karıştı. <laughs> Vallahi ilgini azalttığında daha fazla soğuduğunu sen uyduruyorsun abi. Onu göremedim bile. Tek bir kere şikayet etti. Kendisi ilgisizken sorumluluğu tamamen sana attı. Sen de anasının uslu oluş gibi hemen hizaya geldin. Aslında ilgini azaltman bir etki yaratmış gördüğün gibi ama arkasında duramadım bile. Yapman gereken hemen geri vites yapmak değil. Sana atılan topu ona atmaktı. Eğer daha fazla görüşmek istiyorsa neden sana daha fazla ulaşmıyor ki? Tam tersi neden daha az ulaşıyor? Sonuçta sen sana ulaştığında kızı görmezden gelmiyorsun ki. Yani sen müneccim misin? Kız arkadaşını ilgisiz gördün. Herhalde beni görmek istemiyor dedin ve saygılı bir erkek olarak ona istiyor göründüğü mesafeyi verdin. Konuyu açmaya ve bunları söylemeye cesaretin olmalıydı. Kız arkadaşının senden kopma yolunda ya da az çok sorunlu olabileceğini görmeye cesaretin olmalıydı. Bana soracak olursan sen zaten fazla el altında olduğundan olay bu hale geldi. Bol miktarda ilginin değerini düşürdü. Yani sen farkında değilsin ama çok fazla ilgi gösteriyordun muhtemelen daha önce de. Bir erkeğin kadına daha fazla ulaşması genellikle onun kadının ilgisini ve onayını daha fazla aradığına işaret ediyor bu arada. Bu feminen bir hareket olarak abartılmadığı sürece erkeklere çekici gelse de kadınlara itici gelir arkadaşlar. Yani bir kadın size bu şekilde çok ulaştığı zaman size çekici geliyor diye kadınlara çekici gelmiyor. Sen ilgini çekmeye yeterince uzun süre yapamadın maalesef. Kötüsü ilk şikayette ve suçlamada kötü bir liderlik de gösterdin ve hemen çark ettin. Suçu üstlendin ve çark ettin. İletişimin kötü yani. Sevgilin ya da herhangi biri seni aslında kendi yaptığı bir şeyle suçlarsa sakin ve kibar bir şekilde de olsa omurgalı davranmalısın. Hemen çark etmemen gerekiyor. Kendine bundan daha fazla güvenmen gerekiyor. Dediğim gibi eğer birçoğunuzun ara ara yaptığı gibi kızı ciddi ihmal etmiş olsan dikkat ederim derdin ve normal ilgi seviyesine dönerdin. O zaman işler düzelirdi. Ama burada durum bu değil. Durumun bu olmadığını sen de biliyordun.
Son zamanlarda daha fazla video yapılmasını sağlayan katıl üyesi arkadaşlara teşekkür etmek istiyorum. Açık alandaki videoların sayısının artmasını da siz sağlıyorsunuz. Tekrar teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bana olan sorularınızı burada YouTube yorumlarında sorabilirsiniz. Yorumları okuyorum ve cevaplıyorum. Eğer benimle özel görüşme yapmak istiyorsanız bunu da yapabiliyorsunuz. Bir saatlik görüşmelerim var. Onun da linkini aşağıya koyarım. Ama kadın erkek ilişkileriyle ilgili sorularınız varsa ilk başta kadın erkek ilişkileriyle ilgili ilişki setine bakmanızı tavsiye ederim. Bunu okuduktan sonra benimle konuşmanız gerekmeyebilir. Onun da linkini aşağıya koyacağım. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.